Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz Gözümün Nuru Galatasaray kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Hatayspor Süper Lig mücadelesini oynayacağız ve anlatacağız. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Her zaman olduğu gibi yorumlarda skor tahminlerinde bulunabilirsiniz ve doğru skoru tahmin eden arkadaşlarımızın ismini topluluk sekmesinde paylaşacağız. Türk Telekom Stadyumunda zemin çalışması olduğundan dolayı maçımız Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak arkadaşlar. Kadroda da maalesef eksiklikler var. Biliyorsunuz Marcao 8 maçlık ceza yedi. Kerem Aktürkoğlu'yla yaşadığı olaydan dolayı stoper tandeminde Victor Nelsson ilk maçında görev alacağını düşünüyorum. Stoper tandemi Luyindama Nelsson olacaktır. Maça Cagney'in santra vuruşuyla başladık. Başarılar Galatasaray, başarılar Cimbom. Sacha Boey, Christian Luyindama baktı, Nelsson'a verdi. Victor Nelsson ilk maçında. Taraftarın önünde Atatürk Olimpiyat'ta Patrick Van Aanholt, Kerem Aktürkoğlu. Aanholt'tan çok güzel bir koşu. Popov. Akintola Abit pasını verdi Ruben. Ruben topu geri çekti savunmacısı Pablo'ya. Traore. Traore topu taşıyor. Mehmet Diof'a verdi. Abit. Abit. Akintola'ya. Akintola'dan iyi pas. Luyindama dikkat. Nelsson bravo. Nelsson araya girdi topa. Nelsson. Akintola. Fernando Muslera. Etkili başladı Hatay maça. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol edemedi istediği gibi. Baskılı başlayan bir Hatayspor takımı var İstanbul'da. Kaçırdık, Akintola inanılmaz çekti. Topu inanılmaz çekti Akintola. Hatay maça inanılmaz bir şekilde bir giriş yaptı. Muslera kaleci vuruşunu kullanacak. En soldaki Arnold'a döndü. Christian Luyindama. Sacha Boey. Yanındaki, önündeki Feghouli'ye. Sofiane Feghouli topu taşıyor. Berkan Kutlu. Berkan topu verdi. Cagney var orada. Cicaldau. Alexandru Cicaldau, kaleci Munir. Feghouli kontrol edemedi. Biz de etkili geldik. Alexandru Cicaldau. Sacha Boey. Berkan Kutlu. Cicaldau. Kerem Aktürkoğlu. Patrick Van Aanholt. Cicaldau içeride. Cagney'e doğru. Mbaye Diagne. Yani kaleyi şut çekse karşısı direkt kalesinde ya. Olacak iş değil. Kayarak müdahale etmek istedi. Yeterli olmadı. Christian Luyindama, Mehmet Diouf geliyor. Etkili. Boupendza. Ara Boupendza Luyindama. Muslera'da. Heyecanlı bir maç oluyor şu ilk 20 dakikada. Taylan. Cicaldau. Biraz kontrolü almamız gerekiyor. Hatay gerçekten etkili ataklarla geliyor. Sacha Boey. Mbaye Diagne. Mbaye Diagne pasını verdi Berkan Kutlu'ya. Cicaldau. Sol tarafta Arnold var. Arnold girdi. Diagne içeride ortaladı. Mbaye Diagne'yi aşan bir top oldu. Sofiane Feghouli.
Berkan topu aldı. İçeri Feghouli'de doğru. Feghouli. Feghouli geçti. Taylan vurdu ve top ağlarda. Taylan Antalyalı. Dakika 27. Muazzam bir gol. Taylan Antalyalı harika bir gol. Atatürk Olimpiyat'ta gol. 1-0 öne geçiyoruz. İşte bu çok güzel paslaşmalar. Tekrar izleyeceğiz. Berkan Feghouli'ye doğru. Feghouli rakibinden kurtardı Taylan. Kontrol edip şutunu çekti ve kaleci Munir'i avlıyor ve Galatasaray Süper Lig'in ikinci haftasında Hatayspor maçında 1-0 öne geçiyor. İşte bu. Bravo çocuklar. Bravo. Mamediyev'in santra vuruşuyla Hatay yeniden maça başlatıyor. Ruben. Traore. Empire Jack'ın presi var Ruben. Sol tarafta Katranis. Ruben Ribeiro. Traore. Ruben. Traore. Topu taşıyor. Pres var oyuncularımızdan Billong. Akintola. Popov. Abid. Mamediyov. Yalnız iyi paslaştılar. Nelson çıktı orada bir Abid. Top şu an Hataylı oyuncularda. Taylan. Evet paslaşıyorlar. Mamediyov. Luyindama araya girdi. Topu kazandırdı Galatasaray. Hızlı çıkabilecek miyiz? Feghouli. Sacha Boey. Feghouli içeri doğru koşuyor. Sacha Boey'dan Feghouli'ye. Sofiane Feghouli aldı. Sofiane Feghouli aldı. İçeride Mbaye Diagne ortası. Korner. Cicaldau topun başında. Mbaye Diagne içeride. Luyindama içeride. Mbaye Diagne vurdu. İnanılmaz. Çizgiden çıkardılar. Çizgiden çıkardılar. Korner vuruşunu çok etkili bir kafa vuruşu geldi Mbaye Diagne'den. Katranis sağ taraftan çok hızlı geliyor. Taylan peşinden koşuyor. Akintola'ya verdi. Victor Nelson. Kerem Aktürkoğlu. Taylan Antalyalı. Berkan. Sacha Boey. Sofiane Feghouli. Sacha Boey pasını verdi. İçeri doğru çok güzel bir koşu. İçeride Kerem var. Kafa vuruşu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Dakika 44. Farkı 2'ye çıkarıyoruz. Ama o kadar güzel bir gol ki hazırlanış bakımından. Bravo çocuklar. Kerem aynı şekilde devam ediyor. Harika bir gol. Feghouli, Sacha Boey'un bindirmesi. Çok güzel bir orta. Kerem de kafayla dokunuyor ve top ağlarla buluşuyor. Galatasaray Hatayspor karşısında 2-0 öne geçiyor. Bravo, bravo, bravo. İşte bu. Bu Galatasaray bekliyoruz. Hatay maçında da beklediğimiz bu. Hani galibiyetten ziyade iyi bir oynayan Galatasaray, mücadele eden bir Galatasaray, zaten o zaman istediğimiz sonucu her zaman alırız. Mbaye Diagne Press, Pablo iyi sıyrıldı ve hakem düdüğünü çalıyor. İlk yarıyı bitiriyor. Galatasaray 2, Hatayspor 0.
Evet, Hatayspor ikinci yarı başlama vuruşunu başladı. Billon, Ribeiro, Ruben Ribeiro, Traore. Pası Mamediof'a. Evet, rahatız. 2-0 öndeyiz. Tabi farkı gitsek daha güzel olur. Mbaye Diagne. Feghouli pasını verdi. Berkan Kutlu. Keşke Sacha Boey'u tercih etseydi. Rakibin arasından göndermekten ziyade Sacha Boey'un çok güzel bindirmesi vardı. Nelson. Nelson'a iş düşmedi pek. Cicaldau baskı vardı. Şimdi dikkat Abit. Mamediov. Abit. Nelson. Orada karşıla Nelson. Nelson karşılayamadı. Mamediov. Mamediov. Luyindama. Hareketler. Luyindama geldi. Dokundu. Korner dedi maçın hakemi. Korneri kullanacak Hatayspor. Şimdi dikkatli olalım duran toplarda. Boupendza kafayı vurdu Luyindama'nın göğsüyle yumuşattı. Muslera topu aldı. Taylan'a gönderdi. Taylan. Baskı var Hatay'dan. Christian Luyindama, Sacha Boey. Şimdi sağ kanattan hızlı çıkma çabamız. Geliyoruz. Hadi fazla adamla geliyoruz. Sacha Boey. Feghouli tekrar verdi Sacha Boey'a. İçeriden Mbaye Diagne. Ortası gelmedi. Hamit karşıladı. Patrick Van Aanholt hemen geldi. Patrick Van Aanholt içeri doğru yuvarlasa topu. Geçemedi Popov'u ama. Kerem Aktürk. Aanholt geçti topun başına. Patrick Van Aanholt Diagne ile çok iyi. Şimdi kullanılacak korner. Mbaye Diagne içeride. Ona doğru gönderilen bir top. Mbaye Diagne bu sefer olmadı. Feghouli indirdi. Mamediov. Ruben. Şimdi Hatay ekli çıkma çabası. Orada atağı kesen Kerem Aktürkoğlu. Çok güzel. Patrick Van Aanholt şimdi orada. İçeride Cicaldau var. Baktı ortası. Karşıladılar. Diagne. Diagne'nin pası gelmedi. Ruben. Ribeiro. Ruben Ribeiro'nun arapası çok iyi. Mamediov. Mamediov topu taşıyor. Haydi Luyindama gir araya. Christian Luyindama araya girmeden Akintola verdi. Nelson bravo. Victor Nelsson. Yeni transferimizden harika bir hamle. Şimdi Kerem Aktürkoğlu maçta tempo iyice arttı. En sağ tarafta Feghouli var. Sacha Boey'a doğru ama top. Çok güzel. Göğüs kontrol. Sacha Boey verdi. Berkan Kutlu yeniden Sacha Boey'a doğru. Sacha Boey. Mbaye Diagne içeride offside. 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 Evet, offside'da çıkınca iki oyuncu değişikliği yaptı. Mustafa Muhammed ve Ryan Babel oyunda son 20 dakika için. Sacha Boey dokunamadı. Sacha Boey'dan çıktı dedi hakem. Boupendza taç atışını kullanıyor. Ruben Ribeiro. Sacha Boey çok iyi geldi araya, aldı. Victor Nelsson. Nelson yapma o pas hatasını. Mamediov. Kritik bir noktada hata yaptık. Mamediov paslaşıyor Seke ile. Traore. Nelson. Arnold bravo. Arnold girdi araya. Kaptan Muslera.
Muslera Arnold'a doğru. Babel. İki Hollandalı şu an sol tarafta. Cicaldau'ya doğru gelmedi. Popov'da top. Sakey. Sakey topu taşıyor orta alanda. Traore. Nelson. Nelson, bravo Nelson. İyi hamleler, iyi hamleler, bravo. Yine pas hatası ama Berkan Kutlu, şimdi hızlı çıkalım. Berkan Kutlu. Berkan Kutlu. Pası Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed aldı topu gidiyor. Mustafa Muhammed gole mi gidiyor? Mustafa Muhammed yapma be. Üstten dışarı. Çok güzel aldı. Çok güzel taşıdı ama çok sert vurdu topa. Üstten dışarı Mustafa Muhammed. Onun da eski formuna, eski fiziğine kavuşmasını bekliyoruz. Çok önemli bir golcü. Genç, yetenekli. Toparlanacak. O da toparlanacak. Pablo. Pablo Santos. Pası verdi Ruben Ribeiro. Traore çok güzel bir ara pası Boupendza'ya doğru. Ara Boupendza. Haydi. Sacha Boey karşıladı topu. Sacha Boey bravo. Geçit vermedi, topu aldı. Pasını Feghouli'ye doğru. Feghouli hızlı oynadı Taylan Antalyalı. İlk golü atan oyuncu Mustafa Muhammed Arnold'a doğru çok hızlı bir top be. Dakika 86. Galatasaray'ın 2-0'lık üstünlüğü var. Atatürk Olimpiyat'ta Babel çok iyi girdi araya. Ryan Babel. Ryan Babel bu gol olsun. Babel topu çekti ama ağır kaldı. Ağır kaldı. Yani bunu değerlendirmemiz gerekiyordu. Babel. Traore. Billong. Traore. Arnold çok güzel aldık. Paslaşmalar güzel. Cicaldau verdi. Berkan Kutlu, şunu ayarlayamadık bir türlü ya. Yani 3'ü bulmamız gerekiyordu. Evet, maçın hakemi artı 2 dedi. Maçı kazanmak üzereyiz. Billong. Billong, Taylan'ın presi var. Popo paslaşıyorlar ve hakemden son düdük geliyor. Galatasaray Hatayspor'u 2-0 mağlup ediyor ve 3 puanın sahibi oluyor. Evet arkadaşlar, bir FIFA videosunun daha sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da skor tahminlerinde bulunun. Bir başka FIFA videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.